Selamünaleyküm. Motovlogumuza hoş geldiniz. Beyler bayanlar. Nereye gidiyoruz? Bahadır'ın yanına gidiyoruz. Alacağız onu. Dükkanına bırakacağız. Dümenden gezeceğiz. Ondan sonra bak şimdi motor çalışacak mı? Tabii ki de çalışmayacak.
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Nah çalışmayacak. Oğlum çakma Japon mu lan bu? Tabii ki de çalışacak. Bugün günlerden cumartesi. Sakarya'da hava 30 derece. Kış gelecek dediler. Yemin ediyorum yandım. Neyse eniştenin evinin önünden geçiyorsun ya. Bağıma şikayet etmesinler. Erokaizen hızlı kullanıyor kardeşim. Taklaya gelmeyelim. Hop. Bir tane daha hop. Tanımıyorum ha. Dümenden selam verdim. O da beni tanımadığı için düşünsün bakayım. Şş, önüne bak lan.
Aslan aslan.
Merhaba kardeşim.
Oo, abi kamera açık mı?
Açık.
Aslan aslan. Can can can. Devam ki.
Senin araba gidiyor.
Ha gidiyor. Olan bırakmadı beni dükkana. Devam devam sağdan hak. Aslan aslan. Yapmadım yaptı.
<laughs> İyi misin? Arkada rüzgara debelleşiyor. Al virajı, al virajı.
Oo!
Bağırma.
Amına sikeyim, benim motor almam lazım ya. <laughs> 55'e sat.
55 az.
Ha?
55 az.
Ne?
Az az.
Az mı?
Ha.
55 artı ne istiyorsun, iş yapayım sana. Kapı ihtiyacınız var mı abi? Ha? Aa! Çok tehlikeli. Polis ha, sağdaki polis.
<laughs> Arkada havlıyor amına koyayım ya.
Ustam beni koltuk yaptı ya.
Eyvallah, arkada Bahadır'a yaslanıyorum 10 numara.
Varsın. Yoksun bu kalbe yoksun.
Yoksun bu kalbi yaksan.
O da RKS'ci.
Dayanamıyorum canımı. Oo. Rık. Yavaş lan. Yavaş lan.
Adam haklı. Adam haklı.
50 milyon izlenir. Gel.
Adam haklı. Tekeri böyle oldu, gördün mü? Oğlum ben onun o kadar hızlı geldiğini düşünemedim lan. Yavaş gibi duruyordu.
Ya bu motorcular hep böyle işte.
Vallahi yavaş zannettim.
Yok. Sen çok tehlikeli sürüyorsun bak.
Yok yok, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Bu daha hızlı geliyor amına koyayım. Ne oluyor lan? Hey.
Kanka arkadan yapıyorlar ya. Al tekere, hadi bakayım.
Alayım mı? Alayım mı tekere?
Hayır hayır. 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 Hayır alma. Hayır.
Tut, sıkı tut. Sıkı tut, dur.
Alma.
Oğlum dur.
Alma. Alma.
Sıkı tut.
Almayın arkadaşlar.
Belinden tut.
Oğlum bak. Tamam tamam, yürü devam et.
Bekle.
Sen devam et bak elin. Bak sikeyim çıkarım.
<laughs> Ayağa kalk. Ayağa kalk. Hop. Abi artçı dediğim böyle olur ya.
Yavaşla kaçta gidiyor. Ah. Aha konteyner açık.
Geldik.
Bas gaza işte sana dans yapa. Var mısın yok musun?
Bak iniyor motordan, ayaklıkları kapatmıyor. Cenene makine kardeşim.
Fark et ki bu aşkı yaşamadaki.
Eskiler mi güzeldi, eskiden mi güzeldi? <laughs> Cevap versene oğlum.
İletişim becerimiz <laughs> bir amına.
Eh seni be.
Fark et ki bu aşkı yaşamadık.
Hanlı'dayız kardeşim.
Arabanın içi hamam gibi oldu. Terledim bak. Terledim ben. Ne içiyor?
Soda. Limon. Limon. İnşallah kamera açısı iyidir ya. Hadi görüşürüz.